Abi genç kurt ölmeyecek. Genç kurt Allah aşkına dur burada. Ne olursun. Muhtemelen düşersen öleceksin çünkü. Kızıl Düğün'de birçok arbeletçi var. Muhtemelen arbeletçiler de var. Bu adamı öldürmeye çalışacaklar. Abi gerekirse ben öleceğim. Çok da güçlülermiş ya. Abi bir şey olmaz. Tek başıma savaşacağım. Dediğim gibi ölmesini istemiyorum. Öl artık. Bırak lan. Bak direkt Robb Stark'a gidiyor şerefsiz. Ustam bak gerçekten kuzey için ama senin yaşaman lazım. Çekil. Camdan sıkacaklar muhtemelen. Korkuyorum bak çık şuradan. Çık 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 çık. Dur şurada. Senin yaşaman benim yaşamamdan daha önemli. Senin ölüşün birçok şeyi tetikliyor. Ben ölürsem Çelik hanesinden bir adam vardı dersin. Hayatımı kurtardı dersin. Yaşa. Koşuyorlar abi. Koşuyorlar abi. Çok kalabalıklar abi. Abi yaşatacağım. Ben bu adam için yaşatacağım. Bu adam için öleceğim gerekirse. Robb Stark öldükten sonra Kuzey uzun bir süre toparlayamıyor kardeşler. Bakın çok önemli bir adam. Bu adamın ölmemesi lazım. Gel. Genç kurt. Çıkmamız lazım. O Lord Bolton'un kafasını koparacağız. Kimse var mı? Kimse var mı? Yok. Dışarıda savaş bitiyor mu? Hiç sanmıyorum.
Moral olsun. Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.